Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen güncelleme ile birlikte başarımlara eklenen ritim kahramanı görevinden bahsedeceğim. Çok basit bir görev, başarımlarda on başa-, bedava başarım puanı sahibi oluyoruz. Bunun yanında tamamladığımızda üç tane de klasik kupon parçacığı veriyor. Peki bizden ne yapmamızı istiyor, ona bakalım. Bir defa nota kesici modunu oynamamızı istiyor. Bir teknomancınığını kullanmamızı istiyor. üç adet özellik geldi bu güncelleme ile birlikte. Aynı Runic moddaki gibi özellik bunlar. Veri kanalı, muhafız kolluğu ve kamuflaj kolluğu, bunları kullanmamız isteniyor. Ve otuz bir Mart'ta eklenecek olan yeni bölümle palyaço jetonu dükkanını kullanıp on palyaço jetonu almamızı bizden istiyor. Fazla zamanınızı almadan hemen videomuza geçelim. Hemen bir oda kuralım. Normal klasik modda çok fazla şey istiyor çünkü. Ee, saboteye uğruyor videomuz. üç tane kardeşim bana yardımcı olacak. Odayı kuruyorum. Ve hızlı bir şekilde başlıyoruz. Çok basit bir görev. Bu Runic moddaki gibi buz, rüzgar ve ateşe benzer özellikleri kullanmışlar. Bunlar da kamufle olabiliyoruz. Ateş gibi görünen kırmızı da düşmanın yerini tespit edebiliyoruz. Rüzgarda ise kalkan kullanarak düşmanın merminin hasarını düşürebiliyoruz. Burada girelim ortada hemen. Tek bir maçta bunları tamamlayabiliriz. Şöyle yapalım. İlk önce seçtik. Tamam dedik. Bunu attığımızda birinci tamamlıyoruz. Hemen diğerine geçiyoruz. Bu düşmanın yerini tespit ediyor. Bu kalkan. Bununla dü-, e, yediğimiz hasarı engelliyoruz. Bunda da kamufle olabiliyoruz otuz saniye boyunca, kırk saniye boyunca.
Haritada üç tane bölgede her maçta sadece üç defa karışık olabiliyor bunlar. üç bölgede bu parklar var. Parklara atlayacağız. Mancınık kullanmayı ve nota parçalama görevlerini anlatıp videomuzu bitireceğim. Bu arada bana videoda yardımcı olan Furkan, Kadir ve Yusuf kardeşime de ayrıca teşekkür ediyorum. Kanalımın gerekli gelişmeyi gösterdiğinde onlara da birer sürprizim olacak ilerleyen günlerde. Runik modun bitmesi bütün arkadaşları üzdü. Ben dahil. Çoğu YouTuber da Runik modu arar oldu. Bir araç bakalım aşağıdan. Var mı? Araç. Araç arkada var. Kadir nereye gidiyoruz? Şöyle videoda fazla zamanınızı da almayacağız. Buraya bastığımızda kırk saniye boyunca drop'tan çıkan kamuflajın sahibi olabiliyoruz. kırk saniye sonunda bu bitiyor. Tabii ki diğer modda düşman sizi tespit edebiliyor bu olsa bile. Yani yılanlar için bu mod bayağı zorlayıcı olacak. Çünkü diğer güçlerde otomatik olarak sizin yeriniz kolayca tespit edilebiliyor. Direkt nokta atışı yer gösteriyor. Evet, geldik. Böyle. Evet, arkadaşı bayılttılar.
Pompalıyla güzelce düşürdü. Bizden önce gelmişler. Hemen nota parçalamayı göstereceğim size. Şuraya geliyoruz. Burada roketten bir iki tane var. Start müzik diyoruz. Geçiyoruz buraya. Bunu bir defa yapsak yeterli. Müziği hazırla dedik. Evet, bunu bu şekilde yaparak görevi tamamlıyoruz. Çıkalım. Şöyle kurtaralım. Ve mancını göstereceğim. Bu arada arkadaşlar güzel eğleniyor birbirlerini pompalıyla vurarak. Yanlışlıkla bastık. Bunu uzak bir yere koymam lazım. Mancınığa geçelim. Dediğim gibi tek maçta bunların hepsini tamamlayabiliyoruz. Bin diyoruz. Çalıştıra basıyoruz. Bunu diğer şeyde hatırlarsanız eğlence parkında da vardı. Bu bayağı bir uzağa gidebiliyor bu. Şöyle yapalım. Görev bu kadar basit ve kısa sürüyor. Tabii normal maçta biraz sizin için sıkıntı olacak. Çünkü çok yeni yer olduğu için çok fazla atlayan arkadaş var. Ve orayı e, herkesi öldürüp ortada tek kalmak biraz yorucu olabilir. Bu görev bu kadar basit. otuz bir Mart'ta gelecek güncelleme ile birlikte de Palyaço dükkanını kullanıp oradan on jeton aldığımızda başarım görevini kolaylıkla tamamlamış olacağız. Videomuz bu kadar. Hepinize teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanala abone olup videoma like atarsanız sevinirim. Ayrıca şu an iki yüz yirmi abonem var. iki yüz elli aboneye ulaştığımda da şu an için altmış U C'lik bir çekilişim olacak. Hepinize iyi günler.